Çanakkale'den servisimize gelen T C L Sviva altı bin beş yüz M modeli robot süpürge çalışmama ve emiş gücü yetersizliği şikayetleriyle tarafımıza ulaştı. Yapılan ilk teknik incelemede anakart üzerindeki regülasyon devrelerinde elektronik hasar tespit ettik. Bu durum emiş fanının da çalışmamasına neden oluyordu. Cihazda herhangi bir oksitlenme, sıvı teması ya da darbe izi bulunmadığı için arızanın tamamen anakart üzerindeki elektronik bileşenlerden kaynaklandığını belirledik. Onarım sürecinde ilk olarak anakartı orijinaliyle değiştirdik.
Açılıyor. Su depolu ikisi bir arada çöp kutusu çıkarıldı. Lütfen çöp kutusunu ve filtreyi temizleyin.
Yeni anakart takıldıktan sonra cihaz çalıştı ve müşterimizin düşük emiş gücü şikayetini gidermek amacıyla emiş fanını da değiştirerek cihazı yepyeni hale getirdik. Cihazı toparlayıp kontrol ettiğimizde tüm fonksiyonlarının sorunsuz bir şekilde çalıştığını gözlemledik. Providyo yetkili servis olarak Türkiye'nin her şehrine profesyonel teknik destek sunuyoruz. Daha fazla bilgi ve destek için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.